Evet Feyza, nereye gidiyoruz? Söz sende.
Nur teyzeme piercing yapmayı düşünüyorum. Önceden çok istiyordu fakat cesareti olamadığından, yani cesaretini toplayamadığından dolayı yaptırmıyordu. Ve şimdi bu videoda ona piercingini armağan edeceğiz.
Şimdi yapamam Feyza. Ben hala korkuyorum.
Bakalım neler olacak.
Başka bir şey seç.
Olmaz. Gidiyoruz arkadaşlar.
Gidiyoruz da nasıl yaptıracağım ben ya?
<laughs> Hadi.
Neyse dur bir yürüyelim. Vazgeçirmeye çalışayım. İğneyle yapıyorlarmış. Feyza ben korkuyorum.
Arkadaşlar benim kulağımda da var. Hiçbir şekilde acımadı.
Göster.
Fakat bir ay, yaklaşık bir ay birazcık ağrıdı. Onun dışında da bir şey olmadı. Zaten şu anda hiçbir şekilde ağrı hissetmiyorum.
Valla Feyza ağrım olursa seninle hesaplaşırız.
Arkadaşlar Nur teyzenin ağrısının geçmesini istiyorsanız bir like tuşuna basın.
Aa geldik.
Aa, geldik işte.
Ya of, gerçekten korkuyorum şu an.
Ben sizlere çok güzel bir şekilde çekerim arkadaşlar.
Hiç şüphem yok. Birazdan yapılacak. Çok heyecanlıyım ve korkuyorum. Feyza acırsa Feyza'yı döveceğim her acıdığında. Saçımı çekeyim mi?
Arkadaşlar şu an Nur teyzeme piercing takılacak.
Çok kısa sürer, merak etme.
Kalp atışım %1500 yarabbim.
Bak, İdeal yer burası. Git aynada da.
Yavaş. Şu tarafa git.
Bu kadar, tamam mı? Bu kadar.
Bu ağrı değil de sevinçtendi yani.
Ne kadar sürede bu açık kalıyor yani kapanmıyor?
Yani çıkartırsan bir haftada kapanır. Ama 15 gün çıkartmayacaksın.
Ay çok acıyor.
Bitti, bu kadar.
Ben ne bileyim, bilinmezlik korkusu falan.
Bir saniyelik bir acısı var, o kadar. Ama gördüğün üzere çığlık atmadım, bağırmadım.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Arkadaşlar.
Buna biraz daha mı sıksak şeyi?
Yok, geçti zaten. Bitti.
Kıştı, es oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an piercingi yapıldı.
Feyza. Wow. Çok istiyordum ama cesaret edemiyordum ya.
Dur.
Şu an
Bakın arkadaşlar.
Günde 2-3 kere çevir.
çok istiyordum ama korkuyordum. Sonunda yaptım. Biraz acıdı ama öyle çok büyük bir acısı yok korktuğum gibi. Sonraki süreci merak ediyorum. Asıl bakalım nasıl olacak.
Şimdi biz buraya geldik. Tattoo Piercing Pozcu'da. Hemen merdivenler var. Oradan indiğinizde solda kalıyor. Mersin'de yaşayanlar bilir. Yani acısız çok iyi bir şekilde deldirdim. Yani korktuğum gibi bir şey yokmuş ama bakalım ilerleyen süreçlerde nasıl olacak. Vallahi acırsa Feyza'yı döveceğim yani. Dur bir bakayım. Döndürebilir miyim? Acıyor kız. Dönüyor mu? Dönmüyor. Niye dönmüyor bu? Korktum ha. Feyza yap bir yavaş ola. Bağırmayayım burada. Ay, ay.
<laughs> Daha ellemedim.
Ay tamam bırak elleme. Çok kötü acıyor.
Daha ellemeden iki tepkisi.
Ay dönsene ya. Dönmüyor.
Dönmüyor. Getir getir. 2 saniye.
Ben neden dönmediğini biliyorum.
Düzelteyim bari, böyle çok kötü.
Psikolog Beyza böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Acıyor. Çok acıyor. Tamam bırak bırak bırak.
Dönmedi ki daha.
Bırak.
<laughs> Daha bari içine koy ki iyice saçın takılırsa acır.
Yanlış yapıyorsunuz. Nur teyze.
Dur teyze dur.
Tamam yap ne yapıyorsan yap.
Dur alamadım ki.
Feyza kulağımı kes sen de rahatla benden.
Dur ilk önce bismillah. 1, 2.
Ana. Ay tamam.
Sabret. Tamam.
Tamam. Böyle olmasa da olur ki. Oy çok acıdı ya Rabbi.
Saçın takılacak.
Hala yanlış yaptınız.
Bu kararı almasaydım mıstık. Bardağı da ye ya. Bu ses ne ya? Bu kararı almasaydım şu an kulağım rahat olacaktı.
Arkadaşlar ben
Sen bugün mezara girmeden sana rahat yok.
Arkadaşlar benim hiçbir suçum.
<laughs> Korku filmine döndürdü.
Arkadaşlar benim hiçbir suçum yok. Çok istiyordu. Ben de ona istediği şeyi yaptırdım.
Yani.
Yani ona çok iyi bir şey yaptırdım.
Çok akşam.
Bir ay geçsin bana dua edecek.
Ben tabii akşam uyuyamadığımda duayı, bedduayı <laughs> her şeyi göreceğiz.
<laughs>
Şu an bu rüzgarda bile sızlıyor biraz. Yani öyle çok abartı bir ağrı yok. Ama etkiliyor. Herkese selamlar. Herkese selamlar. Miniş'le beraber Miniş konuğum. Miniş selam vermek ister misin? Miniş biraz fazla yemek yedi. Mayıştı. Herkese merhabalar. Sizlere kulağımı deldirdikten sonraki iyileşme sürecini anlatmak istedim. Çünkü benim kulaklarım hassas, geç iyileşiyor. O yüzden de sizlere deneyimleyip anlatmak istedim. Bir kere derseniz ki kulağımızı deldirelim mi deldirmeyelim mi? Çok mu acı? Bence gidin deldirin yarın. Çünkü neden? Öyle çok büyük bir ağrısı olmuyor. 10 saniye 15 saniye acı, böyle doruklarda o iğneyi sokmuyorlar mı? Ama o gitti falan diyorsun. Zaten yüz ifademden anlamışsınızdır.
Deldirirken acısı bu kadar. Sonra geçiyor. Dokunmazsanız, uyurken üstüne yatmazsanız bir ağrı olmuyor. Burada anlaştık mı? İkincisi, sürekli kulağınızı değil, tövbe haşa, küpeyi sürekli döndürün. Çünkü salgı salgılanıyor o yara iyileşsin diye. Tabi döndürmezseniz o salgı orada birikir. Size güzel bir yara olur. Sonra da ah vah ağlarsınız, gözyaşlarınızı silersiniz. Üçüncüsü diye bir şey yok. Bunları zaten yapınca iyileşecekti. Ama hassassanız, benim gibiyseniz, kulaklarınız öyleyse geç iyileşecektir. Siz yine de batikona, teramisine abanmaya devam edin ve sürekli döndürün. İyileşecektir. Ben 1-2 ay süre geçti. İyileşti. Şu an hatta küpemi de değiştirdim bu hafta. Siyah taktım, gümüştü. Öyle. Şu an gayet rahat işte çıkartıyorum, takıyorum. Hiçbir ağrısızı yok. Üstüne de yatabiliyorum. Diyeceğim o ki deldirebilirsiniz rahatlıkla. Öyle çok büyük bir acısı yok. Ben çok korkuyordum ama korkulacak bir şey yok. Sürekli döndürürseniz ve batikon teramisini sürerseniz bu iyileşme süreci hızlanır. Benim tabii hassas olduğu için 1500. kez söyledim. Kulağımı ikinci kez deldirdiğimde normalde çok ağrı olmuyor. Ama benimki bayağı ağrımıştı. Hatta bayağı ağlamıştım. Ablam da videoyu çekmişti. Zalim insan. Onu da ekleyeyim, hemen izleyin.
Abla dur ya burada. Canım acıyor, dur.
Kıyamam. Her şey bir küpe uğruna.
Güzel ağlamışım değil mi? Ya. O yüzden hassas hassas diye bağırıyorum. Tabii ki de sürekli döndürürseniz, ilaçlarınızı kullanırsanız 10 numara 5 yıldız olur gençler. Diyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü bunlar benim için birazcık önemli, birazcık. Mutlu olurum yani, abone olun. <laughs> Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.